Hanımlar, beyler, değerli izleyenler, Orta Sehpa'ya hoş geldiniz. Neydi bu orta sehpa? Orta sehpa iki müzisyenin bir araya gelip hemen hemen doğaçlama yaptıkları altyapılara deniyor. Orta sehpayı biz öyle diyoruz. <laughs> Bugün ne yapalım?
Evet. Bugün ne yapalım? Aklımda hiçbir şey yok. Yani sabahtan beridir düşünüyorum orta sehpa gelse de beat yapsak. Beat yapma isteği var içimde ama bir tarz yok yani.
Müzik yapma isteğiyle uyandım böyle, gözlerimi açtım, dedim hemen stüdyoya gitmem lazım.
Evet.
Ondan sonracığıma sen de hemen bir baktım sabah yazmışsın abi orta sehpayı çeksek mi bugünden diye. Beni mutlu etti yani, hemen dedim geliyorum. Bizim en büyük sıkıntımız ne yapalım? Yani sizler de yorumlara yazarsanız abi şöyle beatler yapar mısınız? Böyle beatler, örnekler yollayabilirsiniz, linkler paylaşabilirsiniz.
Evet, bu, bu önemli bence de aynen.
Bakalım örneklerimize, sizlerin istediği talepler doğrultusunda da beatler yapmak isteriz.
Evet.
Biz çünkü belli bir tavrımız, bir tarzımız var. O tavır ve tarzda kalıyoruz bazen genelde. Ee, ama şimdi talebe göre de tarzımızdan, kendi tarzımızdan çıkabiliyoruz. O yüzden sizden gelecek olan talepler bizim için önemli. O zaman bence böyle bugün böyle trap vari.
O zaman.
Metronomun kaç?
doksan dokuz olarak girdim ama eee, e, olabilir.
doksan dokuz, tamam. Fark etmez ya, doksan dokuz olsun. Hip hop olur. Old school hip hop'a döner. Bir şeye kayar. Hiç önemli değil.
Olur. Evet, niye olmasın?
Yani olmasın ya. Orta sehpa bugün doksan dokuz B P M yapıyor.
Orta sehpa. Orta sehpa.
Hip hop'tır yani bizim için doksan. Mesela doksan doksan beş B P M'ler.
Evet.
Ki ben tek rakam genelde yapmam. Çift rakam yaparım. O da Murat Güçlü diye bir arkadaşım var.
Hmm.
Ondan kaldı bana herhalde o.
Hadi ya.
O da hep çift yapar böyle. Yani böyle tek rakamlarda şarkı tam kararlı oturmuyor gibi geliyor.
Hadi ya.
Ona da öyle geliyor. Bana da onu alıştırdı galiba. Aşıladı herhalde. Böyle tek tekli rakamlar değil, çiftli rakamlar yapıyorum genelde. O da Murat yüzünden bende oluşan bir takıntı olmuş olsun. Murat Güçlü'ye de selam olsun buradan. Selam söyleyelim ona da.
Evet, selam olsun. Nasıl başlayalım? Yani bir
Metronomu duyarak. Başlayalım mı? Hadi yazdık, bu geldi.
başlayalım. Bir clap attım.
Bu şey yürüyüş hoşuma gitti. Hi-hat'ler de güzel olacak muhtemelen. Şu sound aslında güzel olacak ama şu beni bozacak gibi geliyor bir yandan.
Ya onu köreltirsin ya böyle biraz daha bir fab filterle ister tizleri al, basları al.
Bir de Pro Q dördümüz var artık.
Oo!
Evet. İlk defa kullanıyorum.
Dördü.
Daha evet daha ilk defa kullanıyorum. Bunu yazalım bence abi.
Yazalım.
Okey. Akorlarımız neymiş bu arada? Mi minör, re minör mü?
Evet. Yana yana. Herkese yana yana. Canlar yana yana. Arabeski bile çevirebilirim. <laughs> La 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 la.
Onu bu sesle çalsak nasıl olur acaba? Bir dakika dursana be abi. Sesin çabuk gelmesini istiyorsanız bastığınızda eteği biraz düşük tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben çok kısa şuna bir ayar çekeyim.
Ben bunun üstüne akorlar.
Buna çok güzel böyle eight oh eight'ler yazabileceğimizi düşünüyorum ya. Hmm, kick güzelmiş. Bu kick'i kenarı ayırabilirim şimdilik. Şu tarz perküsyonları seviyorum ya. Gitarı tonlayalım. Bu arada bu hafta iki tane şarkımız çıkıyor arkadaşlar. Bir tanesi Utku abi ve benim şarkım. Diğeri Utku abinin ve Bozo'nun şarkısı. Tek bir klipte birleştirdik. Şarkılar benzer olduğu için soundlar benzerdi biraz.
Bazen ters çeviririz bazı yerlerde.
Evet, evet.
Trafikte.
Aynen. Arkadaşlar bir sekiz yüz sekiz attık. Biraz şöyle ucundan dizdik.
Bas içine sindi mi?
Sindi galiba, bir dinlemem lazım.
Güzel.
Kickleri şu an mute'da bırakabiliriz. Daha sonra sekiz yüz sekizin olmadığı yerlerde onları açabiliriz.
Keyfimize göre ne istersek onu yapabiliriz. Ucu bucağı yok. Arkadaşlar bu işin ucu bucağı yok.
Bir hi-hat attım.
Ben anneannemi getireyim. Anneannem yapsın, onu hayat olarak kullanalım.
<laughs> Bak mesela şu hep böyle gidebilir. Şimdi bir hi-hat'leri düz yazdım. Bir de altına farklı bir hi-hat koyup buradan bir şeyler bakacağım.
Hı?
Evet. Evet. Bunu da beğendim.
Yeah.
Bir tane reverb. Ufaktan bir aranje yapabilir miyim ben de?
Bir tane de böyle yürüyen synth olabilir. Ben zaten tamamlandım yani ben.
Belki.
Geçişler, feelingler, fiiller dediğimiz gibi biz her zaman ne yap ne diyoruz arkadaşlar? Bunları basit amatör şekilde sunuyoruz sizlere.
Bizimkisi aslında bir fikir ortaya çıkarmak. Bir kalıp, bir fikir ortaya çıkarmak, bir demo ortaya çıkarmak. Ee,
Evet, demo yani bizim yaptıklarımız, size sunduklarımız bir demodur.
sen benden bir ses istemiştin.
Ne istedi?
Synth istedin.
Ben böyle synth, synth gibi bir şey.
Anladım aslında ama piyanolardaki ta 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 ta.
Ha ay baba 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 sanki o bazen atıyorum dank dank o gitar susar, o baba mama gider. Evet.
Bunu sen mi yaratacaksın kendin yoksa e, bir arpej mi olsun içinde? Tamam, bir tane synth seçtik ve arpej ekledik Omnisphere'den.
Mama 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 mama.
Nasıl ekledik? Omnisphere'de şuradaki arpej bölümünden kendi istediğiniz şekle göre ayarlayabilirsiniz.
Gruba göre ayarlayabiliyorsun.
Aynen. Şu iki gitarı bir bas kanalına yolladım. Buradan yapacağım herhangi bir işlem ikisine de müdahale etmiş oluyor. Buraya bir tane reverb vermek istedim. Şimdi ikisini bir bas kanalına yolladım. Bir reverb attım. Otomasyonla bur- burada işte reverb fazla gelsin ya da az gelsin, burada azalsın, değişsin vesaire, bunları oynayabilirsiniz.
Bölündük ya hep böyle kafa dağıldı ister istemez.
Evet. Evet evet. Böyle bir bölüm olsun o zaman.
Tabii siz bunun farkında değilsiniz.
<laughs>
Bize çok kapımız çaldı, çok gelenimiz gidenimiz oldu.
Evet ya, bu bölüm çok böyle şey yapamadık açıkçası.
Bu bölüm böyle kes bir daha devam et, kes devam et gibi oldu. Biz de biraz dağıldık açıkçası ama sıkıntı değil.
Aynen.
Sonuçta bir taslak çıkarttık.
Ne diyorsun Sülom? Güzel bir taslak.
Anlaştık o zaman. <laughs> Valla beat'i sevdik. Bence çok çok iyi bir beat ama e, evet daha da iyi yere gelebilir zaten.
Bir şeyler istiyor illaki.
Benim kafamdaki yeri aslında o değerde.
Ben bir bağlamam olsun istedim mesela bunu.
Ama evet mesela o çaldığımız bağlamayla çok daha iyi giderdi.
Geçişler. Evet hanımlar, beyler, değerli izleyenler, orta sehpa bir beat taslağı daha bitirdi. Şimdi bitmiş hali sizlerle.